Yani ne olursa olsun.
Hatırlıyorum. İlk konuştuğum zaman kelimeyi unutmuyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Şimdi biz göreve geldikten sonra bizim için Konyaspor Kulübü'nün sadece futboldan ibaret olmadığını her zaman dile getirdik. Basketiyle, bireysel sporlarıyla, hepsiyle Konyaspor Kulübü tam bir spor kulübü. Bu noktada futbolla beraber basketbolda bizim göz bebeğimiz. Sizlere bu noktada güveniyoruz. İnşallah yabancı transferlerden hocam. Onlar da geldikten sonra tam takım olarak çalışmaya başlarsınız. Tabii transfer yapmak biraz zor oluyor. Öyle herkes dışarıdan baktığı zaman çok kolaymış gibi gözüküyor da işte futbolda da mesela daha eksiklerimiz var. Size de aynı şekilde. İnşallah bu sene sizden üstün bir başarı bekliyoruz. Basketbolun seyircisi futbola göre biraz farklı ama sizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Bir kere buna inanın. Önemli olan o teri son damlasına kadar akıtmaktır. Bu noktada sizden özellikle hassasiyet bekliyoruz. Mücadele ettiğimiz zaman, sebebini işlediğimiz zaman bir şekilde başarı da kendiliğinden gelecektir. İnşallah hayırlı bir sezon olur. Sakatlık olmaz. Başarılarla güzel bir şekilde Süper Lig'e çıkarız diye temenni ve umut ediyoruz. Biz göreve geldikten itibaren hep basketbolu da futboldan hiçbir zaman ayırmadık ve ayırmayacağız. Çünkü her sporun, her branşın kendine göre seveni var ve bu seveni bir kitle olarak, bir bütün olarak tutmak zorundayız. Bu açıdan basket önemli. İnşallah orada umut ediyorum güzel başarılar gelecek. Hani mücadele edelim. Bir şeyin sebebini işlemek lazım. Kazanabilmek için, başarılı olabilmek için. O mücadele ruhu da o gün Sivas deplasmanında takımda vardı. Sonuç itibariyle kazanmak tabii en güzeli. 3 puanla başladığımız için uzun bir süreden bu yana da zaten 3 puanla başlanmamış. O açıdan da güzel. Burada yapılacak 19 maç, işte 38 toplamda. Bu maçların hepsine ben aynı şekilde bakmak gerektiğini düşünüyorum. Burada Aykut Hoca'nın tabii Konya'da yeri ayrıdır. Konya'da büyük başarılara imza atmıştır. Konya seyircisi kendisini seviyordur. Ama o ayrı bir konu. Tabii futboldaki sportif başarı Gelmesi o ayrı bir değerlendirilmesi gereken bir konu. İnşallah Başakşehir'de 2'de 2 olur diye umut ediyorum. Kombinelerin tabii satılmasını istiyoruz. Stadın dolu olması takımın daha iyi konsantrasyonu sağlaması açısından önemli ama burada esasında bir Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı uygulamalar var. O uygulamaların zannediyorum entegrasyonu tam yapılmaması sorunları beraberinde getiriyor. Eğer o kısa sürede hallolursa kombine de satılır, diğer maç başı biletler de satılır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar, hem Thiam forvet konusu hem kanat noktasında biz şu anda 3 tane oyuncuyla görüşüyoruz.
Evet.
Yani bunların hiçbirinin netleşmeden açıklamayacağımızı daha önce de belirtmiştik.
Evet.
İnşallah yani bu hafta içerisinde yetiştirmeye çalışıyoruz ama herhalde yetişmeyecek. Ama büyük ihtimalle gelecek hafta içerisinde transferi tamamlarız diye tahmin ediyorum. Sadece isim noktasında transfer değil, maliyet analizini de iyi yapmak lazım. Bunları gelecek teklifler, bizim yapacağımız teklifler nasıl kabul görür onu göreceğiz. Bizim ekonomik dengemize ne kadar uygun olur ona göre karar vereceğimiz için yani şu anda isimlerle alakalı bir şey demiyorum ama gelecek hafta içerisinde kuvvetle muhtemel transferler tamamlanır diye, bu 1 olur, 2 olur, 3 olur, hepsi olabilir. Beni arayan çok oldu, yansımış ama biz öyle bir fiyat falan vermedik yani. Öyle bir şey söylemedik.
Fiyata çıkılır mı başkanım? Yani Konya maliyetine göre.
İşte bakalım yani bizim şimdi sadece bak Thiam için söylemiyorum.
Genel.
Genel manada gelecek futbolcunun bize ne kadar, ne oranda yararı olacağı önemli olan. Bu yarar ve maliyet dengesini iyi hesap etmek lazım. Çok yararlı olacağına inandığımız bir arkadaş olursa belki şartları biraz daha zorlayabilir. O da belki. Sponsorluklar noktasında %90 tamamladık. Biz hepsiyle anlaşma hani basın önünde imzalamadık ama zannediyorum çok az yer kaldı. Bundan sonra olanlar isteyen sponsorlarımız olursa yapabiliriz. O çok yani localar satılır. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Localarda bir problem yaşamadık. Onun için diyorum yani burada bu Passolig HES entegresi iyi yapılırsa inşallah seyircimiz çok rahat gelir. Ha, biz de onu istiyoruz ama elde olmayan sebepler var. İnşallah çözülür.